Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Süper bir takım ve Kral Şakir inceleyeceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Kanala abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir takım 2021 yılında Grafi 2000 tarafından yapılan Türk çizgi dizidir. İlk olarak Exxen ve TV8'de yayınlanmış olan dizi 5 Şubat 2004 tarihinde Cartoon Network'te yayınlanmaya başlamış. İkinci sezonu 3 Mart 2025'te ve 3. sezonu 4 Ağustos 2025'te yayınlanmaya başlamıştır. Cartoon Network Türkiye için Grafi 2000 tarafından yapılmış bir Türk çizgi dizisidir. Cartoon Network Türkiye'nin ilk Türk kendi yapımı çizgi dizisidir. Seri 23 Nisan 2016'da ön gösterim yapmış ve 16 Mayıs 2016 tarihinde de yayınlanmaya başlamıştır. 11 Mayıs 2018 tarihinde ilk sinema filmi olan Kral Şakir oyun zamanı gösterime girmiştir. Arkadaşlar, fark ettiyseniz Kral Şakir'de karakterler hayvan oluyor ama süper bir takımda insan oluyor. Bu sayede süper bir takım sadece karakter değiştirerek bir film yaratıyor. Kral Şakir'de ise yönetmenler kendi hayal gücüyle karakter oluşturuyorlar ve bununla çizgi film yaratıyorlar. Süper takımın Kral Şakir'den %50 oranında fikir çaldığını düşünüyorum. Burada en önemli kısma geldik. Burada Kral Şakir bittiğini görüyoruz. Ama görmüş olduğunuz gibi burada da Kral Şakir'in sonu var ve süper bir takım da aynısını yapıyor ama fotoğrafını gösteremiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yani size anlattıklarımdan sonra bu %50 arkadaşlar %60-70'e çıktı. Arkadaşlar, fark ettiyseniz ön kadrolarda Kral Şakir'de Necati, Remzi ve Şakir olur. Süper takımda ise yine aynı şekilde 3 kişi kadroda bulunuyor. İzledikten sonra süper bir takımın Kral Şakir'den fikir esindiğini gösteriyor.